Ben sana şeyi sormak istiyorum. Şimdi e, son dönem çalışmalarda Parkinson ve Alzheimer'la ilgili e, yine çok yeni bilgiler paylaşacağım inşallah. Hani kitabı da falan da kitap yazmayı falan da beklemeyeceğim. Bir önce vermek istiyorum. Çünkü ne kadar çok hızlı hareket edersek o kadar e, hayra vesile olur diye. E, yine bu titreşim meselelerine geldi her şey inşallah. O yüzden de hatta ben e, Subramanian'ın e, şeyini paylaşıyorum, işte Hintli bir kardeşimizin, e, bilim adamının, o da batıda gitmiş, o da o da mesela bizdeki hani bize böyle çocukken namaz kılınır falan filan dersin ya, böyle anlamazsın. O da gitmiş işte yoga, meditasyon da neymiş, nefes de neymiş canım falan filan deyip sonra yıllar sonra Batı tıbbı içindeyken bakmış ki ya demiş benim dedem demiş şifacıydı, anneannem şifacıydı, onlar daha çok insanı iyileştiriyordu. Ben bir gideyim tekrar kendi köyüme. Bakayım bunlar nasıl iyileştiriyordu derken işte nefesle ve sesle e, insanların Parkinson, Alzheimer hastalıklarının nasıl e, işte beynindeki tabii titreşimle, tükürüğün salgılanmasının artışıyla, e, büyüme hormonlarının, efendime söyleyeyim aynı zamanda e, immün sisteminin nasıl geliştirildiğini e, ne ilişkin çalışmalarını paylaşmış birisi. Biz onu seminerlerimizde de paylaşıyoruz. E, geldiği nokta işte dünyanın yine aslında nefes, ses, zikir. İnşallah biz bunu yurt dışında da insanlara anlatabiliriz. Şimdi zaten hani çok fazla böyle e, akış var yurt dışından. İnşallah bunları bilimsel olarak da paylaşırız. Senden şeyi rica edeceğim. İnsanların beyinlerindeki değişimleri nefes sonrası anlatabilir misin? Yani hastalıklarla bağlantısını e, ve nefes, nefesin ve sesin, zikrin. Çünkü sonuçta biz bunları sadece ses ve zikir diye yapmıyoruz. Allah esmasını, kendindeki Allah esmasını ve hu esmasına yöneliyorsun. Yani zaten bu bedenin şifası e, aslen buradan kaynaklanıyor. Bu konuda da bizi e, bilgilendirebilir misin?
Tabii özellikle bu yaptığımız nefes çalışması sonucunda bir buluşta, bir bulduğumuz şeyde frontal lobdaki, yani bölgedeki delta ve teta frekanslarının düştüğüydü.
Hı hı.
Ve Alzheimer hastalığının da en önemli verilerden biri delta ve teta'nın artmasıdır. Yani biz aslında e, özellikle Alzheimer için e, önleyici ve geliştirici bir e, yöntem olabileceğini bu konuda e, paylaşabilirim. E, diğer bir husus, bu çok ilginçti. Delta ve teta frekansının düşük olması şöyle bir şey, hipnoza giren ve telkine açık olan beyinlerde diyorlar ki bir, bu niye, nasıl oluyor? Bir türlü bulamıyorlar. Yani ne oluyor? Frontal lob mu tutuyor, temporal? Yani fonksiyonel ve anatomik olarak beyinde olan bir şeyin hiçbir tutarlılığı yok.
Sonra hipnozda e, titreşimlere bakıyorlar. Hipnotik vakalarda niye hipnoza giriyor? Hani burada beta mıdır, delta mıdır? Bulunan tek tutarlı biomarker diyoruz biz. Yani bir konuda onu açıklayıcı bir e, referans alabileceğimiz bir ölçüm, koherans çıkıyor.
Hı hı.
Yani eş durum.
Hı hı.
Ve delta ve teta koheransının, yani birlikte çalışmasının özellikle uzak beyin ve yakın beyin e, bağlantılarında e, telkin ve e, hipnotik vakalarda yükseldiğini buluyorlar. Tek tutarlı biomarker bu. Bu ne demek? Yani biz bu zikirleri ve yaptığımızda bizde tam tersi oldu. Yani delta ve teta koheransta düştü. Yani biz çevremizden alacağımız hipnotik ve telkine odaklı düşünce yapılarından kendimizi koruyabileceğiz.
Hı hı. Çok şükür. Evet.
Bu da çok önemli. Çünkü e, biliyorsunuz artık teknolojiyle virüslerin yayılmasından, düşünceyle ve düşünceler, özellikle zihin teorisi var.
Çok. Kesinlikle. Evet.
E, biz bir sistemin altında kalarak eğer gerçekten beyin frekanslarımızı kuvvetlendirmezsek, e, biz bir hipnotik kalıp altında kalıp belli bir sistemin altında ezilebileceğimiz gibi bazı e, biliyorsunuz sizler daha iyi bilirsiniz, siz daha iyi bilirsiniz, çeşitli şeyler var.
Estağfurullah. Tabii.
Ve bu
Biocentrism, Ro- Robert Lanza. Evet.
e, bir bu, bir de bu frekansın e, beyin ve kalp ritminin bir arada tutulmasının e, nörogenesis, genesis deniyor, yani hücresel bazda sinyalizasyon sistemini değiştirdiği kanıtlanıyor.
Evet. Evet. Evet.
Nedir? Biz aslında hücre yapımızda e, amino asitlerle bilgi taşınır. Yani hücrenin çekirdeğinden, plazmasından e, ve hücrenin içerisindeki dolaşan hormon sisteminden kanımıza kadar her şeyin bir amino asit aracılığıyla, amino asitler aracılığıyla e, üretildiği ve taşındığı bilinir. Biz bu senkronizasyonu yarattığımızda hücre bazındaki sinyalizasyon sistemi o kadar senkronize ve düzenli çalışmaya başlıyor ki e, bu e, özellikle bağışıklık sisteminde çok önemli olan T hücrelerinin gelişimi ve bu T hücrelerinin kanser yapan, yani kanser yapan hücre çok hızlı çalışır ve çok saldırgan olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vücudumuza yaydığımız bu senkronize titreşimlerin amino asit ve hücre çalışmasını da büyük bir düzen getirerek e, bağışıklık sistemi hücrelerimizin çoğalmasına ve diğer hücreleri de e, düzenlemesine, bu yüzden dediğiniz gibi telomerlerin uzamasına, anti-aging'e varana kadar hücresel bazda kanıtlanan e, çeşitli birçok bilimsel çalışma var.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepsi bunların dediğim gibi e, bu senkronizasyon üzerine, ama bizim çalışmamızda buna bağlayabiliyoruz.
Müthiş.
Çünkü bizde de aynı senkronizasyon, biomarker dediğimiz koherans e, ve e, koheransta ve e, teta bantında azalma ve beta bantında yükselme gibi e, Absolute Power'daki biomarkerlarımız e, bu yapılan çalışmalarla eşit düzeyde gelmiş durumda.
Hı hı. Hı hı. Ya müthiş bir şey. Şöyle bir şey var. Şimdi insanın e, hani beynin bir arayüz olduğunu artık e, kabul e, yani artık kabul edip etme noktasına taşırsak neden beynimizin bu kadar hani senkronize edilmesinin neden bu kadar önemli olduğunu fark ederiz. Çünkü temelde hani dedin ya e, böyle bir düşünce var dedin. İşte bu et, hani dünyanın daha kötü bir hale getirilmesi. Çünkü hali hazırda burada olmayan varlıklarız biz yani. Şu anda biz bir rüya alemi içinde yaşıyoruz. Bu da artık kuantum fiziği ve nöroloji tarafından netleşmiş bir durum. Ve e, biz bir rüyayı, rüyayı, rüyayı belirleyen şey kişinin bilincidir. O yüzden rüyalar kişiye göre yorumlanır. Yani bir rüyayı, çok basit bir örnek vereyim. Eğer ki kişi, birisi rüyasında Kabe'ye gittiğini görür, öbürü de rüyasında Kabe'ye gittiğini görür. Ee, çok çok önemli bir örneği vardır bunun. Ee, şöyle yorumlanır. Rüyasında bir tanesi Kabe'ye gitmiş, denir ki sen işte şey yapacaksın, tebliğ yapacaksın işte insanlara, veya birisi rüyasında ezan okur, öbürü de rüyasında ezan okur. Denir ki o kişiye sen iyiliği tebliğ edeceksin, öbürüne denir ki sen kötülüğü tebliğ edeceksin, kötülüğün şeyi olacaksın. Bak ezanla kişiye göre, gördün mü, ezan okumanın kişiye göre e, tanımlaması, yani yorumu, tabiri farklıdır. Ve sonuç itibariyle biz şu an bir rüya alemindeyiz ve rüya alemimiz bizim bilinçaltımıza göre yaşanan bir alem. Bizim de yapmaya çalıştığımız şey nedir? Mesela kötülük düşünmek, işte diyor ki kardeşinin çiğ etini yemek, yemek gibidir gıybet. Değil mi? Yani şimdi buradaki mesele nedir? Biz bilinçaltımıza kötü düşünceleri attığımız zaman bu bizim bilinçaltımız tarafından yönetilen varlıklar olduğumuz için, çünkü kontrollü bir insan zaten bunu yapmaz ki kendine gerçekleştirmiş bir insan için artık zaten bilinçaltı, farkındalıkla bilinçle bilinçaltı arasında bir fark yok. Aradaki sınır aşıldı. Farkındalıkla bilinçle bilinç örtüldüğü için, yani birleştiği için özgür irade dediğimiz alan külli iradeye döndü ve kişi seçiyor artık.
Seçtiğini zannetmiyor. Yani hayvanın hayvanıyla yaşamıyor. Dolayısıyla e, bizim yapmaya çalıştığımız şey kolektif bilince etki ederek, insanları uyandırarak, kolektif bilince etki ederek aslında bu virüsü de bizim oluşturduğumuzu, bu dünyanın bu hale gelmesini de bizim oluşturduğumuzu fark ettirmeye çalışmak. Çünkü zaten kıyamet müminlerin üzerine kopmayacak. Burada çok önemli bir işaret var yani. Bu e, hapsedildiğimiz üç D olarak yaşadığımız şu internet oyununda, hani bilgisayar oyununda o kadar gerçek yaşıyoruz ki bu beden virtüel realite gözlüğünden dolayı. Fakat bunu kırmış kişi şu anda bir ekran mesabesinde olduğunun çok farkında ve sadece izliyor. Kenan Rıfai Hazretleri'nin dediği gibi. Hani e, bir Karadenizli kardeşimiz ilk kez bir film izlemiş. E, sinemaya çağrılmış. Sinemaya gittiğinde yanında da eşi oturuyor. Kötü adam iyi kıza saldırmış, masum kıza. Hemen çıkarmış silahını Karadenizli kardeşimiz. Perdeye işi, ateş etmeye başlamış. <laughs> bin dokuz yüz ellilerde mi ne zaman? Hemen işte herkes gülmüş tabii. Ne oluyor işte o, o işte sinema diye ne yapıyorsun diye. Kenan Rıfai Hazretleri diyor ki e, siz de aynısını yapıyorsunuz, niye gülüyorsunuz ki diyor. Yani şimdi demek istediği şey şu. Hali hazırda biz beynimizle aslında bir seçim yaptığımız ve kendi gerçekleştiğimizi, gerçekleştiğimizi, gerçekliğimizi oluşturduğumuz bir bilgisayar, ilahi bilgisayar oyunu içindeyiz. Dolayısıyla yüz kişi kötülük düşünürken on kişi iyilik düşündüğünde yüz kişinin alanı içeride. Ve ne yapıyorlar? Senin bilinçaltına oynayan, senin bilinçaltını ele geçiren prodüksiyonlar yapıyorlar ki işte şiddet, birbirlerini öldürmek, birbirlerine kötü. Mesela sosyal medyaya bak, hakaret yuvası, birbirine saldırma yuvası. Bizim o gün kardeşlerimizden birileri o kadar güzel şeyler yazmış ki hani burada e, diğer yerlerdeki kadar çok kavga olmuyor diye. Yani çünkü bunu burada kavgayı görmek demek anlattığımız hiçbir şeyin anlaşılmadığı, dolayısıyla çocuğunun iyileşemeyeceği, senin iyileşemeyeceğin ve senin hayatın daha kötüye gideceği bir, bir şey demek bu. Yani biz içsel güzelleşmenin yansımasının perdeye olacağını anladığımızda, projektörün bizim olduğumuzu e, anladığımızda zaten kendimiz için iyilik yapmaya başlıyoruz. Kendimiz için ibadet ediyoruz. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok ki. Kendini dönüştürmeni sen kendin için sağlıyorsun. Çünkü şu anda yüz sene bile yaşasan şu dünyada sonsuz yaşayacağın hayatı şu anki ilahi matrix içinde sen oluşturuyorsun. Onun için gerçekten şu çok önemli, dediğim e, gibi bizim gerçekten temiz kalmaya çalışmamız lazım. Temiz ve boş kalan insana şeytan, hani e, ikilik bilinci e, musallat olur. İnan bana ben e, Sosyal medyada yaşayan insanların çok gerçekten çok boş zamanı olduğunu düşünüyorum. Keşke bu, bu zamanlarını Kur'an'dan bir ayeti bilimle buluşturmak üzere harcasalar, hep beraber biz işte küreselcilerle falan filan savaşmak derdine düşmemize gerek kalmaz. Çünkü öyle bir taraf kalmaz. Çünkü beş yüz tane bal arısının bir eşek arısının yediği gibi sayısız insan bilinciyle biz bu virüsü yok edebiliriz. Bizim e, kaç tane e, post paylaşıyorum. Bir ay, iki ay komada kalıp, yani bilinç dışı kalıp dualarla iyileşmiş. Paylaşıyorduk eskiden, hatırlar mısın sonra ilk seneler?
Evet, evet.
Sayısız insan birleşiyoruz ve gerçekten çünkü e, işaret ikide de anlattım demin, sen de değindin biliyorsun. İnsan şefkat duygusu, sevgi duygusu dünyanın manyetik alanını değiştiriyor. Bunu bu adamlar ölçüyor. Çünkü dünya, sen küçük dünyasın, senin afaktaki varlığınsa dünya. Yani dünya sana ait bir yansıma. Bu gezegen, senin Kur'an'da dünya diye bahsettiği biri sensin, senin arzın, senin yeryüzün, birisi de dünya. Senin bilincine göre değişen bir dünyada yaşıyorsun. Bak o kadar adil bir sistem ki. E, dolayısıyla çokluk ne kadar kirlendiyse bu yüzden bütün yediğimizi kirletmeye çalışıyorlar, bilmem ne bilmem ne, içtiğimizi, gördüğümüzü, işittiğimizi vesaire ve biz bu tuzağa düşüyoruz. Ama çok sağlam insanlar arıyorum ben arkadaşlar. Yani işte çocuğumun okulu, onun busu falan falan değil. O çocuk da sensin vesaire. Her şeyin önüne Allah'ı koyabilen insanlar. kırk kişi. Hiçbir konuda da, hiçbir şekilde de modunu değiştirmeyecek insanlar. Lütfen bunu Ebru, hani sevgili arkadaşlarınla Zoom'a bağlanmıştık ya kardeşlerimizle. E, sen bana ilk yazdıktan sonra. Bunu yapmaya niyetli insanlar görüyorum ben. Ama bunun için her şeyin önüne Allah'ı koyacaksın. Yani bunu yapmamız lazım. Yapmak istemeyenler zaten bireysel olarak kendini gerçekleştirebilenler zaten kurtulacak ama bizim hepimizin kardeşlerimize ulaşabildiğimiz kadarına, irade edildiği kadarına, çünkü herkesin bu işin içine girmesi irade edilmedi. Herkes kendi ayağını sabitesini gerçekleştirecek ve e, tercihleri doğrultusunda yaşayacak. E, bizim bunu gerçekten sağlam bir şekilde kafayı buna odaklamış insanlara ihtiyacımız var. Dünyanın hiçbir zevkinin gerçek olmadığını fark edebilen insanlar. Dervişler için bu neden çok önemli? Çünkü sen eşyanın zikrini gördüğünde ve duyduğunda artık senin önüne trilyon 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 dağlar koysalar sen bunun gerçek olmadığını biliyorsun. Nesine etkileneceksin sen bunun? Gerçek bile değil.
Hani Bruce Lipton da hep der ya, para da bir enerjidir der. Yani e, şeytan zaten bu şekilde çalışıyor. Hani dualite sistemi sana gerçek gibi bir şey gösteriyor. Oysa ki derviş mesela e, dervişler arasında çok güzel şeyler vardır. Mesela bir derviş dördüncü, beşinci gün şimdi ilk girdiğinde uzlete, yani çileye cinler gelir biliyorsun. İlk en düşük makamda oldukları için hiç muhatap olmaman gerekiyor. Ee, sonrasında işte dördüncü, beşinci gün kişinin bilincine göre mesela meleklerle muhatap olmaya başlar. Hatta hani bize şeydir ya, aa sen daha işte Beymen kafeye gitmedin mi falan. Dervişler arasında şey vardı. Aa sen daha meleklerle <laughs> konuşmadın mı? Şimdi bunlara insanlara böyle ne diyor bu uçmuş falan gibi geliyor ama şu an dünyada bir proje var. Açıklayacağım bunu yakında. Bakalım kimler kimlerle e, algılarını genişleterek e, iletişim kuruyormuş. Göreceğiz. Göreceğiz bunu. Hem savunma bakanlıkları hem e, askeri e, odakları bakımından göremedikleri enerjilerin tümünü şu anda okumaya çalışan bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Ya biz burada böyle iki tane iş becermeye çalışan insana saldırırken o sebeple bir taraftan da diyorum ki bu kadar kalbimiz kirlendiyse demek ki müstahakımız da bu. Ama biliyorum ki çok güzel insanlar var. Dünya güzel insanlar var yani. Allah'ıma çok şükür ki aynı frekanstaki insanları birleştirdiği için hani kargalar kargalarla, kartallar kartallarla. Çok şükür ki gerçekten bu konuda ne yapabiliriz Deniz, işte Deniz'im ne yapabiliriz diyen insanlar var. Benim hepinizden, özellikle herkesten ilk ricam şu. Kendinize bir ayet Allah'ımıza sorun, abdestinizi alın, Kur'an'ınızı açın. Allah'ım bana bir ayet göster. O ayetin bilimsel olarak nerelere gidebileceğini kendi esmanız üzerinden Allah'ımıza danışarak lütfen görün. İslamiyet'e katkı sağlayalım. Ve bu ayeti uygulamaya çalışıp nefsi tezkiyemiz, nefsimizin, hay, nefsi, nefis hayvanın, hani emmare denilen boyutundan bahsediyorum. İçimizdeki bu hayvanları, bu hayvanat bahçesini taşıdığımız lütfen evcilleştirmeye çalışalım. Çünkü bakın, eğer ki bunu yaparsak, yani dağ başındaki amca güzelliği yüzünden çat diye Allah buna, onda bütün hikmetini, ilmini açığa çıkarıyor ya. Bakıyorsun profesör şey ya, Sadhguru. Adama işte Harvard profesörleri bilmem neler geliyorlar danışmaya. Bizde böyle bir şey olsa hani yobaz derler. Ne alakası var? on yedi gün aç kalabilen, oturduğu yerde bütün beyin sistemini çalıştırabilen bir adam. Hangimiz yapabiliyoruz bunu? Yani bu insanların kullandığı sistem İslami metot zaten. İslami metot. Ve bizim bunu gerçekleştirmiş dost, Allah dostları, işte Abdülkadir Geylani Hazretleri, Muhyiddin Arabi Hazretleri zaten ölmüyorlar ki. Biz sadece göremiyoruz perdelendiğimiz için. Dolayısıyla hani başka bir yere gitme falan olmuyor. Soğan gibi, soğan gibi katman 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 boyutlar içinde yaşıyoruz. Perdeler kalkınca hepsinin içinde. Ahiretin de burada olduğunu fark ediyorsun temelde. Bizim bu hazretlerin anlattıkları üzerinden Kur'an'ı anlamaya çalışmamız lazım. Kendi küçük aklımızla, per- perdeli algılarımızla değil yani.
E ben böyle düşünüyorum. Herkes kendi düşündüğü gibi düşünmekte de özgürdür. Ama hani bizimle beraber olan kardeşlerimizden ricam bu. Bir ayet belirlesinler kendilerine ve bunun bilimsel olarak nereye gidebileceğini, bunun beyinle ne tür bağlantısı, çünkü yazan kardeşlerimiz var bana. Ee, Ebru'nun yaptığı gibi, Ebru'nun e, grubunun yaptığı gibi lütfen bu konuda el ele verelim, kendimizi güzelleştirerek bakalım ne taraflara götürecek bizi Allah'ımız. Çünkü biz bu konuda şanslı insanlarız. Lütuf gör, lütuf içinde insanlarız. Allah'ımız bizim kendisiyle uğraşmamıza izin veriyor. Bu da bu en büyük lütuftur. Bu en büyük lütuftur. Dileyelim inşallah herkese nasip olsun.